Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, hepinize Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bu programımızda çok önemli bir konuya değineceğiz. Çok önemli, son derece önemli. Lütfen bütün dikkatinizi vererek dinlemenizi, izlemenizi rica ediyorum. Neye değineceğiz? Kıyamet günü yapacağımız savunmalar, yapmamız gereken savunmalar. Aslında bu şu sorunun cevabı. Kıyamet günü bizi neyi kurtarır? Acıklı bir azaptan bizi kim kurtarır? Nasıl kurtuluruz? Hangi savunmayı yaparsak, Allah'a neleri söylersek Cenab-ı Allah'ın gazabından kurtulup rızasına kavuşmuş oluruz. Hemen ifade edelim. Kıyamet günü vereceğiniz cevapları o gün değil bugün hazırlamalısınız. Bu dünyadan bu cevapları verilmiş bir hayatla Allah'ın huzuruna giderseniz ancak Allah-u Teala sizi affeder. Yani orada e, Allah-u Teala kullarıyla haşa kahve muhabbeti yapmayacak. Bunu niye yaptığını anlat bakayım demeyecek. Aslında senin ne yapıp ettiğin e, amel defterinde falan belli. Ama diğer insanların gözünün önünde yargılanacağın için Allah-u Teala sana mutlaka kendini savunma hakkı verecektir. Şimdi aziz kardeşlerim, kendini savunma hakkı deyip geçmeyin, bu önemlidir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Allah buyuruyor ki, şeytana dedi ki seni secde etmekten alıkoyan nedir? Buna sana mani olan nedir? Gördüğünüz gibi Allah-u Teala şeytanı bile savunmasını istiyor. Çünkü savunmasız ceza infaz edilmez. Savunma mutlaka alınır. Yine bakın Mü'minun suresinin son iki ayetinde olacak. Ya son ya bir önceki. Kim diyor Allah ile birlikte bir başkasını tanrı edinirse, dua edip ilahlaştırırsa ve delil getiremezse, ki delil getiremeyecek. Bakın gördüğünüz gibi Allah-u Teala delil istiyor kullarından. Savunma istiyor. Sen bunu yapıyorsun ama neye dayanarak yapıyorsun? Yani hangi delil üzere hareket ediyorsun? Savunman nedir? Bunları mutlaka bize soracak. İşte bu soruların cevaplarını, bu soruların cevaplarını bu dünyada vermiş bir şekilde Allah'ın huzuruna gideceğiz. Kısaca o gün ortam nasıl olacak? Gelin ve bizi, bizi kurtaracak olan savunma nedir? Allah-u Teala bunu çok açık bir şekilde Kur'an-ı Kerim'de anlatmıştır. Bunları anlamaya çalışalım. Ali İmran suresi dokuzuncu ayetinden Duhan suresi kırk ve Şura suresi yirmi dokuzuncu ayetlerinden anlıyoruz ki Allah'ın huzuruna toplu bir şekilde dirileceğiz. Yani bütün insanlar aynı anda dirilecekler. Haşa Allah'ın mezarında diriltmeyi unuttuğu bir kimse olmayacak. Sura üflendiği zaman hepimiz hepimiz aynı nasıl bir yatak yurtta, askeriyede herkes bütün, bütün herkes aynı saatte kalkar. Aynı şekilde biz de kıyamet sabahı mezarımızdan bir gürültüyle uyanacağız. Uyandığımız zaman bugünün kıyamet günü olduğunu anlayacağız. İlgili ayetler şöyle. Rabbimiz geleceğinden şüphe olmayan bir günde insanları bir araya getirecek olan sensin. Sen sözünden dönmezsin. Allah böyle bir söz verdiğine göre bu söz mutlaka yerine gelecektir. Duhan suresi ayet kırk. İyi ile kötünün ayırt edileceği gün onların tamamının toplanacağı gündür. Şimdi dikkat ederseniz toplanacağımız, dirileceğimiz gün o gündür.
Ama Allah-u Teala lafı burada bir yere getirecek. Göklerin ve yerin her ikisi, her ikisinde yayılmış hareketli canlıların yaratılması Allah'ın ayetlerindendir. Şartlarını oluşturduğunda onları bir araya toplamanın ölçüsünde koymuştur. Allah-u Teala buyuruyor ki şartlar oluştuğu zaman bir araya geleceksiniz. Aslında burada bize bir müjde veriyor, veriliyor. Mesela annenizi kaybetmiş olabilirsiniz, babanızı kaybetmiş olabilirsiniz, kardeşinizi, çocuğunuzu, çok sevdiğiniz insanları kaybetmiş olabilirsiniz. Ya da çok sevdiğiniz malınızı, mülkünüzü kaybetmiş olabilirsiniz. Cenab-ı Allah buyuruyor ki ben ölçüleri koydum. Sizin kaybetmiş olduğunuz şeyleri tekrar bir araya getirmeye gücüm de yeter, ölçülerim de var. Aziz kardeşlerim, hemen ilave edelim. Allah-u Teala sonunda tatmin etmeyeceği imtihana kimseyi sokmaz. Yani mesela en ağır imtihanlardan birisi nedir? Ee, bir kadının çocuğunu kaybetmesidir, ölmesidir. Hani korkunç bir şey. Yaşamayanın anlamayacağı bir duygudur. Allah-u Teala zımnen şunu söylüyor bu kadına. Eğer sabredersen, eğer Cenab-ı Allah'ın bu hükmüne razı olursan, Allah'tan kavuşmayı beklersen ve Allah'a hiçbir şeye ortak koşmazsan ben seni çocuğunla bir daha buluşturacağım. Allah bu sözü vermiştir. Bu bize yetmeli, bu bizi tatmin etmeli. Cenab-ı Allah'tan o günün özlemini isteyerek dua etmeliyiz. Allah'tan yalvarışta bulunmalıyız. Evet. Hesap ferdi olacaktır. Dirilme toplu da Allah'a hesaba tek tek vereceğiz. Mesela hatırlayın ayeti. İkra kitabek, oku kitabını diyor. Şimdi başkasına senin kitabını okutmuyor. Sana senin kitabını okutuyor. O gün herkes kendi derdine düşmüş zaten. Herkes kendi kitabını eline almış, kendi hayat romanını almış eline, onu okuyacak. Değerli kardeşlerim, unutmayın, her insan bir roman yazarıdır. Ve herkes kendi hayatının romanını yazar. Dikkat edin de bir gün sevdiklerinizin ve sevmediklerinizin gözü önünde bu roman okunurken içinde utanacağınız şeyler olmasın. Yani e, ilkokulda işte senin karnende ne var, şu dersinden kaç not almışsın diye birilerini göstermek zorunda olduğunuz zaman e, nasıl kötü notlar almış alıp da utanıyorsanız bu kıyamet gününün utancını yaşamayın, bu daha kötü olacaktır. Bu yüzden e, aman dikkat edin, e, sicilinize kötü şeyler işletmeyin. Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Göklerde ve yerde kim varsa hepsi kul olarak Rahman'a gelirler. Allah onların hepsini teker teker sayıp hesabını çıkartmıştır. Kıyamet günü, yani kıyamet koptuğu zaman, en son insan da doğup öldüğü zaman Cenab-ı Allah buyuruyor ki bütün ne kadar kul varsa hepsinin sayısı hesaplanmıştır. Ne kadar matematiksel veri varsa hepsi Allah'ın elindedir. Allah şöyle buyuruyor. Hepsi mezarından kalkış günü tek başına ona gelecektir. Toplu olarak kalkacağız, özel olarak çağrılacağız. Allah'ın huzuruna özel olarak çağrılacağız. Kitaplar, defterler dağıtılacak. Herkes kendi geçmişiyle yüzleşecek. Ondan sonra Allah-u Teala buyuracak ki sen gel. İsmen bizden bahsedecek ve mahkemede hakimin huzuruna yanımızda avukatlar olmadan, Yanımızda bizi kurtaracak, koruyacak hiç kimse olmadan çıkacağız. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz bazı kesim falan tarikattan olduğunu söyle kurtarırsın, falan senin imdadına yetişir, falan seni kurtarır. Ya bunların Kur'an-ı Kerim'e ne kadar aykırı olduğunu şimdi anlamış olmanız gerekir. Allah buyuruyor ki zaten Allah Rahmandır, Rahim'dir, merhamet edenlerin en merhametlisidir ve onun karşısına tek tek çıkacaksınız. Senin kurtaracağını beklediğin adam da Allah'ın huzuruna tek başına gidecek. Ne sen ona yardım edebileceksin, ne o sana yardım edebilecek. Esasen kimsenin bizim, bizim kimseye yardım etmemiz gerekmediği gibi kimsenin yardımını da istemiyoruz. Bir Müslüman böyle demeli. Ben hiç kimsenin yardımını istemiyorum. Allah bana yeter. Bu kadar. Allah'ın eksik kaldığı bir nokta mı var ki öbürü gelsin sana yardım etsin? Etmesin kardeşim. Kimsenin yardımını falan istemiyoruz. Allah bize yeter. Hatta bakın bununla, bir sonraki ayetten bununla alakalı. En'am doksan dört. Allah tarafından onlara denilecek ki size verdiklerinizi arkada, verdiklerimizi arkada bırakıp ilk önce yarattığımız gibi karşımıza tek tek geldiniz. Nasıl ilk önce yarattığımız gibi? Annenizin karnından çıktığınız zaman ne kolunuzda saat vardı, ne üzerinde elbise vardı. Ne de efendim dövme vardı kolunda, bacağında ya da ne bileyim ne de bir yüzüğün vardı. Çırılçıplak çıktın. Aynı şekilde sana ne verildiyse o şekilde Allah'ın huzuruna çıkacaksın. Ölümle, doğumla ölüm arasında her neye sahip olduysan ve sahip olduklarına ne yaptıysan onun hesabını Allah'a vereceksin. Allah şöyle buyuruyor. Yarattığımız gibi, ilk yarattığımız gibi karşımıza tek tek geldiniz. İşlerinizde size eşlik edeceklerini kurguladığınız şefaatçilerinizi de yanınızda göremiyoruz. Allah böyle diyecek. Beni kurtaracak, bana yardım edecek dediğin o şefaat yanında göremiyorum diyor Allah. Yok çünkü. Aranız iyice açılmış, kuruntusunu ettikleriniz sizden savuşup kaybolmuşlardır. O kadar hayal kurdun. Falan gelsin beni kurtarsın, falan bana yardım etsin. Bir de bakacaksın ki durum hiç de öyle değil. Bakın arkadaşlar, hesap vermeyecek hiçbir kul yoktur. Melekler de dahildir. İlgili ayetleri okuyalım. Kendilerine elçi gönderilenlere hesap soracağız. Elbette elçilere de soracağız. Yani hesapsız cennet hikayelerini lütfen bir kenara atın. Bilmem hangi şeyhin gelip seni hesapsız bir şekilde cennetin kapısında durmuş, içeriye sokmuş, cehennemin kapısında durmuş. Bunların hepsi saçma sapan şeylerdir. Kur'an-ı Kerim'de asla astarı esası yoktur. Kur'an'da Allah'ın sözlerine bakın, bir de insanların inandıklarına bakın. Araf suresi ayet altıydı bu. Bakın melekler hakkında şöyle diyor Allah. Hem onları hem de Allah ile aralarına koyup kulluk ettikleri kimseleri topladığımız gün araya koyduklarına, meleklere, şu kullarımı siz mi saptırdınız? Yoksa kendileri mi saptırdı, saptılar diyeceğiz. E entum adlaltum ibadi. Kullarımı siz mi saptırdınız diyor Cenab-ı Allah. Onlar da sana içtenlikle boyun eğeriz. Seni bırakıp başka veliler tutunmak bize yakışmaz. Biz yapmadık ki onlara bunu emretmiş olalım. Ama sen onlara ve babalarına nimetler verdin. O zikri senin kitabını unuttular ve bereketsiz bir topluma dönüştüler.
Furkan suresi ayet on yedi on sekiz. Burada meleklerden bahsedildiğini nereden anlıyoruz? Onu açıklayan Sebe suresinin kırk ve kırk birinci ayetinden anlıyoruz. Onların hepsini bir araya getirdiği gün Allah meleklerine diyecek ki bunlar size mi kulluk ediyorlardı? Melekler biz sana içten boyun eğeriz. Dostumuz onlar değil, sensin. Onlar bize değil, görünmez varlıklara kulluk ediyorlardı. Çoğu onlara inanıyordu derler. Burada melekler diyorlar ki bunlar görmedikleri, duymadıkları, bilmedikleri varlıklara kulluk ediyorlar. Kimi Gavs demiş, kimisi başka bir şey demiş. Allah'tan başka kime kulluk ediyorlarsa, kimden medet umuyorlarsa Ya Rabbi bunlar onlara kulluk ediyorlardı. Şimdi bakalım hesap günü savunmalar nasıl olacak? bir. Allah'ın izin vermediği konuşamaz. Ruhların ve meleklerin saflar halinde ayağa kalkacağı gün Rahman'ın izin verdikleri dışında kimse konuşamaz. Konuşan da doğruları söyler. Bakın ne diyor Allah? Allah'ın izin verdiğinden başkası konuşamaz. Bu birkaç kere daha tekrarlanır Kur'an-ı Kerim'de. O gün diyor ancak bir fısıltı duyarsın kendi aralarında. Burada Allah-u Teala kendi izni olmaksızın hiç kimsenin hiçbir söz söyleyemeyeceğinden bahsediyor. Bu tıpkı şunun gibi bir mahkemedesiniz diyelim. Hakim konuşurken araya girip ben de şöyle düşünüyorum diyebilir misiniz? Ona şu cezayı ver, bu cezayı verme diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Hakim der ki sen konuş. Sıra sende. Sen ne yaptın? Sen bu şekilde olur. Kıyamet günü de böyle olacak. Allah-u Teala izin verdiği takdirde izin verdiği kadar konuşacağız ve konuşan da doğruyu söyleyecek. Devam edelim. Bizi bu Nebe suresi otuz sekizinci ayetti. Ha burada şunu da ilave edelim. Kıyamet günü kafirlerin önemli bir bölümü şeyi itiraf edecekler, suçlarını. Ama bazıları o gün bile hala ikiyüzlülük yapacaklar. Mesela vallahi Rabbena ma kunna müşrikin. Vallahi biz müşrik değildik diye müşrikler Allah'a yemin edecekler. Allah'ı kandırmaya çalışacaklar. Allah'ın adıyla Allah'ı kandırmaya çalışacaklar. Vallahi Allah'ım sen çok iyi biliyorsun ki biz müşrik değiliz. Onu diyecekler. En'am suresi ve Mücadele suresinde bununla ilgili ayetler var. Bugün diyor Allah size yemin ettikleri gibi kıyamet günü Allah'a da yemin ederler. Bu onların iki yüzlü olduğunu gösterir. Allah-u Teala Allah-u Teala bunlarla ilgili ayetler indirmiştir. Ona biraz sonra değineceğiz. Bunu biraz daha açacağız. Bizi kurtaracak olan savunma nedir? Allah-u Teala bunun örneğini Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İsa üzerinden bize vermiştir. Bakınız Allah-u Teala ne buyuruyor? O gün Allah şöyle diyecektir. Meryem oğlu İsa, seni ve annenin üstünde olan iyiliklerimi hatırla. Çünkü Hazreti İsa ölmüş, üzerinden uzun bir zaman geçmiş, unutmuş olabilir. Hani sen seni kutsal ruhla desteklemiştim. Hem beşikte hem de yetişkin iken insanlara konuşma yapıyordun. Bir de sana yazmayı, hikmeti, Tevrat'ı ve İncil'i öğretmiştim. İznimle topraktan kuş şeklinde bir şeyler yaratır. Sonra ona üflerdin de iznimle kuş olup uçuverirdi. Kuş olur verirdi. Anadan doğma körü ve abraşı, yani cüzam hastasını iznimle tamamen iyileştirirdin. Yine iznimle mezardan ölüyü çıkarırdın. Seni İsrailoğullarından kurtarmıştım. Yani sana suikast düzenleyenlerden seni kurtarmıştım.
Çünkü onlara açık mucizelerle geldiğin halde onların görmezlikten gelenleri bu apaçık bir büyüdür demişlerdi. Şimdi değerli kardeşlerim, buradan anlıyoruz ki Allahü Teala vermiş olduğu nimetleri kullarına hatırlatıyor bir kere. Bu bir örnek ama tek örnek değil. Allahü Teala bütün herkese verdiği nimetleri böyle hatırlatacak. Sana şu kadar mal vermiştim, sana uzun bir ömür vermiştim, sana gençlik vermiştim, sana ilimle, irfanla meşgul olabileceğin fırsatlar vermiştim, sana şurada ev vermiştim, şunu vermiştim, çocuk vermiştim. Verdiği ne varsa hepsini Allah kullarına bir bir hatırlatacak ve ondan sonra onlara bazı sorular soracak. Mesela bir gün Allah şöyle diyecektir. Meryem oğlu İsa, İnsanlara beni ve anamı Allah ile aranızda iki tanrı olarak koyun diye sen mi söyledin? Allah-u Teala Hazreti İsa'ya diyor ki sen mi dedin ki benim ve annem Allah'la aranızda yaklaştırıcı iki tanrıdır diye? İsa diyecek ki işte bu savunma bizim için önemli. Ben sana içtenlikle boyun eğerim. Benim doğru olmayanı söylemem olacak şey değildir. Benim hakkım değildir. Kendim hakkımda doğru olmayan bir şeyi ben nasıl söylerim? Eğer söylediysem zaten bilirsin. Sen benim içimdekini bilirsin ama ben senin içindekini bilmem. Bütün gaybı, her şeyin iç yüzünü bilen sadece sensin. İşte Hazreti İsa'yı kurtaran cümleler, şimdi gelen cümleler. Bana ne emrettiysen onu söyledim. Benim Rabbim ve sizin de Rabbiniz olan Allah'a kul olun dedim. Aralarında bulunduğum sürece onlara şahittim. Beni vefat ettirdikten sonra onlar sadece senin gözetiminde kaldılar. Gözetimin altındaydılar. Her şeye şahit olan sensin. Değerli kardeşlerim, bakın ne diyor Allah-u Teala. Bize neyi naklediyor? Bana ne emrettiysen ben onlara onu söyledim. Bu dünyada Allah size ne emrettiyse, sizden ne istediyse onu insanlara tebliğ ederseniz kıyamet günü bu tebliğiniz sizin kurtarıcınız olur. Yani kıyamet günü rahat etmek istiyorsanız Allah size neyi emrettiyse insanlara onu anlatın. Falan kitap filan kitap değil. Hayır, Kur'an-ı Kerim açacaksınız. Öncelikli olarak Allah sizden ne istiyor buna bakacaksınız. Bunu insanlara tebliğ ederseniz işte böyle Hazreti İsa'nın yaptığı gibi savunma yapar ve kurtulursunuz. Peki neymiş o tebliğ ettiği şey? Benim Rabbim ve sizin Rabbiniz olan Allah'a kul olun dedim. Yani ne demiş Hazreti İsa? Allah'ın emir ve yasaklarına tabi olun. Allah-u Teala'nın sizin için belirlemiş olduğu kulluk düzenine tabi olun. Allah'ın indirdiği hükümlere tabi olun. Cenab-ı Allah'tan başkasına dua etmeyin. Allah'tan başkasını tanrılaştırmayın. Tanrı gibi dokunulmaz görmeyin. Eleştirilemez kabul etmeyin. Allah'ın sizin için indirmiş olduğu bütün emir ve yasaklar manzumesini kabul edin ve buna uygun hareket edin. Kur'an-ı Kerim ayetlerini, ne bileyim işte Tevrat, İncil ayetlerini çarpıtmayın. Kendi dönemi için Tevrat oluyor tabi. Değerli kardeşlerim, Hazreti İsa Allah-u Teala'nın kulluk düzenine çağırdığı için Ve sadece Allah'a çağırdığı için. Bakınız bu çok önemli. Sadece Allah'a çağırır. Bir Müslümanı Müslüman yapan sadece Allah'a kulluk etmesidir. Yoksa Yahudi ve Hristiyanlar da Allah'a kulluk ediyorlar zaten. Problem oradan çıkmıyor. Problem Allah ile birlikte başkasına da kulluk ediyorsun. Bu nasıl oluyor? Allah Kur'an-ı Kerim'i indirmiş. Sen başka kitapları da kutsal ve hatasız görmeye başlıyorsun. Hatası ispatlandığı zaman inanmıyorsun. Bir tanesi bir hocadan bahsediyordu. Bana dedi ki onu okudunuz mu dedi. Ben okumadım dedim. Bilmediğim bir şahıstan bahsediyordu. Sonra dedi ki ben onu okudum dedi. Hiçbir hatasını görmedim. Zaten onun hatasını kimse göremez ki dedi. Bu nedir Allah aşkına? Onun hatasını görmedim, onun hatasını göreni de görmedim. Böyle bir şey olamazmış yani. O kadar kendinden emin. İşte bunlar çok yanlış şeyler. Halbuki bir Müslüman şöyle der. Aziz ve hakim olan sadece Allah'tır. Yalnız Allah'ın yapmış olduğu her şey hikmetlidir. Biz yalnız Allah-u Teala'nın yaptığı için her şey için deriz ki onun bir bildiği vardır. Bunu sadece Allah için kurarız. Sadece Allah'ın emir ve yasaklarını tartışmayız. Bu yüzden değerli kardeşlerim bakın burada diyor ki işte bana ne emrettiysen onu söyledim. Sen dikkat et de tebliğ ettiğin şeyler Allah'ın emrettiği şeyler olsun. Başka insanların emir ve yasakları değil. Allah-u Teala bir hüküm indiriyor, onu tebliğ et. Allah-u Teala bir din indirmiş, onu yaşa. Allah-u Teala bizden neyi en çok istiyor? Tevhid inancını. O zaman tevhid inancını korumak için var gücünle uğraşmak zorundasın. Bu savunma ancak seni kurtarır. Ve bu savunmayı fiilen bu hayatta yaşamışsan ancak ahirette kurtuluşa erebilirsin. Bunlar çok önemli şeyler. Maide suresi yüz on altı ve yüz on yedinci ayetler son derece önemlidir. Devam edelim. Peki savunma yapamayanlar. Allah'ın onlar için de söyledikleri var. Bakın neymiş. Allah'a verdikleri sözü ve yeminlerini az bir paraya satanlar var ya, işte onların ahirette bir payı yoktur. Allah'a söz verdin, şirk koşmayacağım, senin emir ve yasaklarına uyacağım, senin dinini anlatacağım, kitabını gizlemeyeceğim diyor. Sözleşme yaptın Allah Allah. Bu, bunu yapmazsan diyor Allah, bu sözünde durmazsan benimle senin aranda herhangi bir anlaşma yoktur. Herhangi bir rahmet vaadi de yoktur, cennet vaadi de yoktur. Devam ediyor. Allah kıyamet günü onlarla konuşmayacak. Hani dedik ya az önce müşrikler, vallahi biz müşrik değildik diyecekler. Onlar kendi kendilerine, kendi aralarında konuşuyor. Allah onlarla konuşmuyor. Dertlerini anlatacak hiç kimse yok. Allah onları dinlemiyor. Allah onlarla konuşmayacak. Onlara bakmayacak, suratına bile bakmayacak ve onları temizlemeyecektir, yüceltmeyecektir. Onlar için acıklı bir azap vardır. Görüyor musunuz? Allah-u Teala kendisiyle yapmış olduğu sözleşmeyi bozan bir kimseyi Ali İmran yetmiş yedinci ayetten anlıyoruz ki konuşmuyor, dinlemiyor, dikkate almıyor, temize çekmiyor, onu aklamıyor, onu içinde bulmuş olduğu bunalımla baş başa bırakıyor. Onlar için acı bir azap vardır. Niye Allah bu adamlarla konuşmuyor? Çünkü bunlar Kur'an-ı Kerim gerçeklerini konuşmadılar. Allah onların niye yüzüne bakmıyor? Çünkü bunlar bir kere Kur'an-ı Kerim yüzüne bakmadılar ki. Devam edelim.
Rum elli yedi. Zalimlerin mazeretleri o gün fayda vermeyecek. Allah'ı razı etmeleri de istenmeyecektir. Hadi bir daha namaz kılalım. Tamam, söz oruç tutacağız. Söz Allah'ın emir ve yasaklarına uyacağız. İnfak edeceğiz. Faizle mücadele edeceğiz. Zinadan, içkiden, kumardan, haramdan, şirkten, küfürden uzak duracağız. Allah'ım bizi dünyaya geri çevir. Tam senin şeriatını yapacağız. Tam Kur'an-ı Kerim'de ne emrettiysen o kulluk düzenini hayata aktaracağız diye yüzlerce kere yalvaracaklar. Allah buyuruyor ki Allah'ı razı etmeleri istenmeyecek. O dünyada kaldı. Bu tıpkı şunun gibi. Sınav bitiyor. Öğretmene diyorsunuz ki hocam soruların cevapları aklıma geldi, bir daha sınava girebilir miyim? Öğretmen size nasıl bakar? Olur mu öyle şey? Sınav anında aklına gelecekti. Şimdi sınav anındayken düşüneceksin bunları. Bu cevapları burada hazırlayacaksın. Oraya intikal ettim olmaz. Bakara suresi ayet yüz yetmiş dört. Allah'ın indirdiği kitaptan bir şeyi gizleyen herhangi bir şeyi sana basit gelebilir ama o gizlediğin şey bir başkası için çok önemli olabilir. Karşılığında geçici bir menfaat elde edenlerin karınlarını sadece ateş doldurmuş olurlar. Allah kıyamet günü, yani mezardan kalkış günü onlarla konuşmaz, onları aklamaz, hak ettikleri acıklı bir azaptır. Niye Allah onlara konuşmasın? Sen menfaatini konuştun insanlara. Allah'ın rızasını hiç konuşmadın. Allah bana ne der diye bir kaygın olmadı yeryüzünde. Hep kendi menfaatini, makamını, koltuğunu, neyse ünvanını onu düşündün. Allah buyuruyor ki onlara konuşmayacağım, onları aklamayacağım, temize çıkarmayacak. Yani Allah-u Teala pek çok insanın kusurlarını kıyamet günü gizleyecek, haber vermeyecek, günahlarını affettiğini söyleyecek, defterleri kapatıp dosyaları kapatıyorum, hesabı sormuyorum, seni cennete sokuyorum diyecek ama bu tiplere bunu demeyecek. Neden? Çünkü bu adamlar Allah'ın ayetlerini hayatları boyunca gizlediler, insanlara anlatmadılar, insanları Allah yolundan saptırdılar. Yani saptırmak demek illa kötüye yönlendirmek demek değildir. Siz Allah'ın ayetlerini gizliyorsanız insanları saptırıyorsunuz demektir. Hak ettikleri acıklı bir azaptır. Sen dünyadayken çok para kazanmak, çok makam, mevki, alkışlar, şöhret, beğeniler, efendim şöhretin basamaklarını bir bir tırmanırken cehennemin dibine de yavaş yavaş indiğinin farkında değildin. Belki de farkındaydın ama sana dünya sevgisi çok daha tatlı geldi. İşte o zaman ahirette de acıklı bir azaba uğrayacaksın. Sakladığın ayetler yüzünden bir yığın insan zarar etti belki. Bir yığın insan hayatını mahvettin. Şimdi mahvolma sırası sende. İnsanları Allah'ın rahmetinden gizlersen ki Allah'ın en büyük rahmeti Kur'an-ı Kerim'dir. O zaman Allah da merhametini senden alıkoyar. Sana merhametli davranmaz. Neden? Sen Allah'ın rahmetini insanlara paylaşmadın. Bugün de cennetini Allah sana vermez. Bu yüzden Allah'ın indirdiği hükümlere tabi olalım. Allah'ın dinine sarılalım. Savunmamızı Hazreti İsa gibi yapalım. Tevhid inancına sahip olalım ki kıyamet günü acıklı azaptan kurtulalım. Allah-u Teala bizleri azabından, gazabından korusun. Rızasına erdirsin, cennetine dahil etsin. Değerli kardeşlerim, Allah'a emanet olun.